Gurur insanları toplumda çirkin duruma düşüren en kötü bir haslettir diyebiliriz. Hadid yirmide Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, bir eğlence, bir süs, aranızda karşılıklı bir övünme, çok mal ve evlat sahibi olma yarışından ibarettir. İşte dünyada kalacak olan şeylerle insan ne yapar? Kibirlenir ve onlarla bir oyun zanneder. Öyle onlarla onu kazandım, bunu kazandım. Çocuk dünyaya geldiydi, okula gittiydi, üniversiteye gittiydi, evlendirdim, torun sahibi oldum. Hadi şimdi, hadi biraz derken bakarsınız el mevtü hakkun hükmü gelmiş, davet ve icabet edilme zamanı ertesi gün yatay olarak musalladayız veyahut da topraktayız. Hepimiz gidiyoruz işte dünyada o iki metrekarelik çukura. Orada bütün eşimizi, dostumuzu gördüğümüzde ne diyoruz? Ya yok be abi ya, dünya hayatı boş. O elde ettiklerimizi bir üstünlük sebebi görmemek, sahibinin, gerçek sahibinin Allah olduğu bilinciyle dünya hayatının içerisinde Cenab-ı Allah bizlere o helal dairesine ikram etmiş. Gayet tabii onları kazanmaya çalışacağız. Bir büyüğüm şöyle demişti, çok hoşuma gidiyor. İnsanın atı olması çok güzeldir. İnsan ata binerse at insanın emrindedir. Ama Allah muhafaza at bizim sırtımıza binerse vay halimize.